Bilgi ve Haber kanalından herkese merhaba. Destek olmak için kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın. Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin kararlı tutumu Fransa başta olmak üzere birçok ülkeyi farklı arayışlara itiyor. Türkiye ile Libya arasında yapılan deniz yetki anlaşması sonrası Yunanistan harekete geçti ve Mısır ile benzer bir anlaşma imzaladı. Ancak bu anlaşma sonrası Türkiye ile Libya'nın deniz yetki bölgesi ile Mısır ile Yunanistan'ın deniz yetki bölgesi birbiri ile çakıştı. Türkiye, Yunanistan ile Mısır'ın anlaşmasını tanımadığını açıklarken, Dışişleri Bakanlığı, korsan anlaşmayı provokasyon olarak nitelendiriyor. Türkiye, Doğu Akdeniz'deki çıkarlarından vazgeçmeyeceğini attığı kararlı adımlar ile vurgularken, Yunanistan'ın hamlesi sonrası bir kez daha harekete geçti. Doğu Akdeniz'de gerilim tırmanırken, Türkiye bir navtex daha yayınladı. Türk Deniz Kuvvetleri Seyir Hidrografi ve Oşinografi Dairesi Başkanlığı'nın internet sayfasında yer alan bilgiye göre, on ila on bir Ağustos tarihleri arasında Antalya'nın Akdeniz açıklarında atış eğitimleri gerçekleştirilecek. Türkiye'nin navtex ilanı bir meydan okuma olarak yorumlanıyor.